Evet gençler, selamun aleyküm. Dünkü sinyal dediğimiz olaydan sonra size yeni bir para kasma taktiği gösteriyorum. Bu taktik o kadar sağlam bir taktik değildir T R serverlarında. Özellikle P V P serverlarda uygulayabileceğiniz bir taktiktir ve kesinlikle iyi para getiren bir taktiktir. Yapmanız gereken tek şey, bir şaman açacaksınız ve şu altta gördüğümüz skill'lerin oranını yükselteceksiniz. Şu an T R serverındayım ve, e, düşük, düşük olarak veriyorum. Ama gene de bu bizim para kazanmamıza engel değil. Şehirdeyiz biz. Şimdi buff dediğimiz sistem şöyle işliyor. Karşıdaki adama bu skill'leri verebiliyoruz aynı zamanda. Bu bir bilinen gerçek. Şimdi buradan bir tane adam seçiyorum. Mesela Nevermind. Hemen kutsayalım. Bir tane gülücük atalım. Bir tane gülücük atalım. Biraz şebeklik yapalım. Sonra ticaret atalım. Evet. Şimdi bu adam anladı aslında benim ne yapmak istediğimi. Buffçı geldi. Hanım, hanım. Buffçı geldi. Ve bir M kazandık. İşte bu dediğim taktik bu kadar güzel bir taktiktir. Belli bir para istemiyoruz. Belli bir kriterimiz yok. Her türlü paraya razıyız ve bu işi yaparken aynı zamanda hani lütfen please'ler falan yok. Biz buff satıyoruz abi, biz buffçıyız. Yani gayet güzel. Şimdi başka bir olay da var. Bizim diğer video, daha doğrusu benim diğer videomu izlediyseniz sinyalcilik yaparak yerden itemde toplayabiliyorduk, değil mi? Ekstradan gelirdi. Aynı mantık bunda da aynı şekilde işliyor. O zaman ben bir adamdan en fazla beş yüz alıyordum. Şimdi bu adam bana istediği kadar veriyor. Mesela şuraya doğru yürüdüğümüzde eğer burada birkaç tane yüksek levelli insan varsa onlara da buff verip, aman sen ne yaptın öyle? Evet. Evet. Kalbimizi de atıyoruz. Gülücük. Buffçı geldi. Hanım. Hanım. Ay. Ay. Diyoruz. Şimdi buna zaten buff vermiştim. Buna buff satmıştım.
Evet, diyoruz ki Buffçıyım hani. Cim hani gör bizi de bir ya diyoruz. Gönlünden ne koparsa. Gönlünden ne koparsa. French kiss ister min? Maskem de var. Her türlü. Abi. Bu bakın şurada bir adam. Yüz kremi, süs eşyası. Bunlar artı basma itemlerdir ve para edebilecek itemlerdir. Ama diğer gördüğünüz şeyler, bu boynuzlar falan pek para etmez. Yani kendi çapında şeylerdir. Evet. Evet. French, French. Evet, şu an bir para daha alıyoruz. Belli bir miktar yok. beş yüz K. French ister min? Onu da istiyorsan onu da atarız. Hemen yanında bir adam daha. Aa. <laughs> French istemiyorum diyor. Sen bilirsin, neler kaybettiğin hakkında en küçük bir fikrin yok. Seni küçük şapşik. Neyse. Evet. Buna bakıyoruz. Bu adam soyulmuş büyük ihtimal. Üstü çıplak. Bunu boş veriyoruz. Şimdi. Şurada bir insancık var ama bu büyük ihtimal bilgisayar başında değil. Videoyu ben kısa tutmaya çalışıyorum. Bu bir mantık videosu aslında. Nasıl para kazanabileceğiniz hakkında. Şu an biz bir buçuk M kazandık ve video ortalama şu an tahminimce beş veya altı dakika olmuştur. Hani konuyu açıklamamı da çıkartırsak beş dakika diyelim. Biz beş dakika içinde bir buçuk M yaptık. Bu normal şeylere göre daha düşüktür. Çünkü biz şu an T R serverındayız ve, e, adamların zaten buff'a ihtiyacı yok. Adamları ben hani sinyalciliğin biraz daha böyle düz versiyon, hani temiz versiyonu şeklindeyiz. Şimdi şurada bir yüz on beş level. Hemen bir gülecek. Biraz şapşiklik. Adam eğer şu an bilgisayarın başındaysa kesinlikle bana para verir. Bakın kesinlikle diyorum. Bekleyelim biraz. Bekliyoruz. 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 Yok. O zaman tekrardan düze çıkıyoruz. Son bir kişiye daha yapacağım ve bütün mevzuyu burada bitireceğim. Evet. Buna bufflarımızı veriyoruz. Bir tane gelecek. Buffçı geldi. French de var. Sen ne istersin? Paşam diyoruz. Biraz şapşiklik.
Birazcık kutsama. Bir de ticarete atıyoruz şimdi. Adamı yumuşattık. Şöyle altına doğru da girelim. Evet. Şöyle. Yanına doğru. Kardeşim bak. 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 Benim ben ben zorlam zorlama beni. Ba buff'ı aldın. Bak bak bak. Buff'ı aldın. Kaçıyorsun. Olmaz böyle. Aldın ama. Ama aldın. Yani buff'ı alıp kaçmak var mı? Biraderim yani bak biz burada çok gitmemiş aslında. Biz burada şey kullanıyoruz. Mavi mavi pot kullanıyoruz yani. Lütfen. Buff'çılara biraz saygı. Şunu kutsayalım o zaman. Şuraya bir gidecek. Biraz maymunluk. Biraz şehvet, cilve. Bu oyunda cilve böyle yapılıyor maalesef. Sağ sola. <laughs> Neyse. Şimdi maymunluğumuzu yaptık. Buffçı geldi. Aman kızım. Buffçı geldi aman kızım. Diyoruz. Şimdi birazcık daha gelecek. Şimdi bunları attık. Atıyoruz trade'imizi. Bekliyoruz. Şimdi <laughs> diyoruz. French de var. İstersen. İstemezsen de problem yok aslında. Ve kabul etmiyor musun? Vay a. Moruk bak dediğim gibi ben videonun en başında dedim. Bu taktik kesinlikle ve kesinlikle sadece, sadece değil bu arada. Yani o kesinlikle kısmını atalım. Bu taktik bizim bildiğimiz P V P yani böyle ee, hızlı kasılabilecek serverlarda ve iyi bir oranda verilebilecek durumlarda işe yarayan bir şey. Yani bir taktik. T R serverında dediğim gibi kimsenin buff'a ihtiyacı yok. Buff istediğinde zaten kendi çarını açıyor. Ama e, bana sorarsanız yine sinyalcilik en temiz şey. Buffçı kalbine kalbine bufflarım diyoruz. Bir tane de gülecek. Evet. Sen de ver de artık kapatalım videoyu ya. Ya bir ver de kapatalım. Bak verdim ama buff'ı da yani. Yani buff'ı da verdim yani. Yani biraz bir şeyler hak ettiğimi düşünüyorum. Bir böyle elli k yüz k artık. Artık ne kadar verirsen. Yani bu senin güzelliğine kalmış bir şey. Balkeson. Balkeson. Vay. Söyleyince de garip geldi. Neyse. Buradan bir buradan bir ticaret atamıyoruz. Birazcık Neyse. Neyse. Dediğim gibi beyler. Yani buffçılık anca böyle doksan doksan beş level olacaksınız da o zaman hani bir şeyler böyle gelmesini bekleyeceksiniz. Çünkü benim verdiğim zaten verdiğim buff oranı belli. yirmi beş levelde bir insan ne kadar buff verebilir? Ama mantığı siz anladınız. İşiniz yoluna giderse beş dakika içinde bir buçuk M kasabilirsiniz. Ortalama bir buçuk iki M civarı kasabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Kesinlikle uygulayın demiyorum. Kesinlikle uygulayın demiyorum. Ama dediğim gibi kazandığımız bu kadar. Yani başka taktiklerle geri geleceğim. Ama o güne kadar kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.